Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français. Fransızcada en sık kullanılan yüz fiilin çekimleri. Bu video serimizin on dördüncü videosuna geldik. Trouver fiilini çalışıyoruz, yani bulmak. Trouver fiili bir prepozisyon almıyor, yani trouver, quelqu'un ya da quelque chose diyebiliriz. Bir şeyi ya da birini bulmak diye. Fiilin présent, le passé composé, l'imparfait, le plus que parfait, le futur simple, l'impératif présent, le subjonctif présent ve conditionnel présent çekimlerini çalışacağız. Bu zamanların ve kiplerin Türkçelerini de size bir sonraki sayfada anlatacağım. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes, fiillerin çekimleri ve telaffuzları. Conjugaison fiil çekimi demek. Prononciation telaffuz, söyleyiş demek. Trouver fiilini çalışıyoruz, bulmak fiilini. Fiili önce présent'da çekeceğiz. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Passé composé'de çekeceğiz. Dili geçmiş zaman. Imparfait'de çekeceğiz. Imparfait için ben geçmişte süren zaman diyorum. Farklı kaynaklarda karşınıza şimdiki zamanın hikayesi diye de çıkabilir. Çok doğru bir karşılık değil ama yine de bunu bilin. Plus que parfait'de çekeceğiz. Mişli geçmiş zamanda. Futur simple'de çekeceğiz. Düz, basit, gelecek zamanda. Impératif présent'da çekeceğiz. Emir kipi. Subjonctif présent'da çekeceğiz. Dilek, istek kipi. Ve conditionnel présent çekimine bakacağız. Koşul şart kipi. Öncelikle kipler zaman değildir ama zaman çekimleri vardır. Zira bakın videomuzda karşınıza en çok çıkacak olan çekimlerine yer verdim ben. Présent çekimi varsa passé çekimleri de var diye düşünebiliriz. Ayrıca passé composé, imparfait ve plus que parfait konularını da farklı videolarda anlattım. Dileyenler o videoları da izleyerek çalışabilirler. Şimdi fiilin çekimlerine ve verdiği seslere, telaffuzlarına bakalım. Öncelikle présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor diye bir önceki sayfada söylemiştim. Passé composé, dili geçmiş zaman.
Imparfait geçmişte süren zaman, yani geçmişte bir yerde başlayan, devam eden ve biten olayları anlattığımız zaman. Plus que parfait mişli geçmiş zaman. Présent çekimiyle başlayalım. Je trouve, tu trouves, il trouve, elle trouve, nous trouvons, vous trouvez, ils trouvent, elles trouvent şeklinde okumamız gerekiyor. Tekrar bir okuyalım. Hem de ses nerede bitiyor onu işaretleyelim. Je trouve, tu trouves, il trouve, elle trouve, nous trouvons, vous trouvez, ils trouvent, elles trouvent. Türkçe'ye verdiği karşılığı je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je trouve, ben buluyorum. Ya da geniş zaman diye düşünürsek bulurum karşılıklarını Türkçe'ye verir. Geldik fiilin passé composé çekimine. J'ai trouvé, tu as trouvé, il a trouvé, elle a trouvé, nous avons trouvé, vous avez trouvé, ils ont trouvé, elles ont trouvé. Hadi tekrar okuyalım. J'ai trouvé, tu as trouvé, il a trouvé, elle a trouvé, nous avons trouvé, vous avez trouvé, ils ont trouvé, elles ont trouvé. Burada nous avons derken, vous avez derken, ils ont derken ve elles ont derken liaison var. Önce onu bir yazalım. La liaison yani ulama, iki tane sesin birleştirilmesi. Sonra passé composé'de fiilleri être ya da avoir'ın uygun olanının présent çekimi yardımıyla oluşturuyoruz. Bakın burada ne kullandık? Avoir. Şöyle bir yazalım. Avoir au présent diye. Peki neden avoir'ı kullandık? Aslında passé composé konusunu anlattığım videoda geçiyor ve birkaç farklı yöntem gösteriyorum. Bir tanesini uygulayalım. Şimdi trouver bulmak demek. Fiile neyi kimi sorusunu soralım. Şuraya yazalım. Neyi? Kimi? Cevap veriyorsa avoir, vermiyorsa être ile çekeceğimizi düşünebiliriz. Neyi bulmak? Anahtarları bulmak. Cevap verdiğine göre avoir ile çekmemiz gerekir. Zaten ne yaptık bakın. Avoir'ın présent'ını auxiliaire yani yardımcı eleman olarak kullanarak çektik. Hemen yanında da ne var? Le participe.
Pasesi var. Yani fiilin geçmiş zaman hali var. O da hangisi? O da bu. Fiillerin participe passélerini gösteren bir tablo. Hem passé composé konusunu anlattığım hem de plus que parfait konusunu anlattığım videolarda var. Zira gördüğünüz gibi plus que parfait'de de fiillerin participe passélerini kullanmamız gerekiyor. Peki ö'erle biten fiiller. Bakın trouver ö'erle bitiyor. Participe passé'sini bulmanın kolay bir yöntemi var mı? Çok kolay. Şimdi şuraya bir yazalım. Fiilin sonundaki R'yi atıp Ö'ye bir accent aigu koyarsak fiilin participe passé'sini buluyoruz. Ve pek tabii burada akor falan yok. E, avoir'la çekilen fiillerde akor yapabilmemiz için iki şey gerekli. Birincisi pronom complément olacak. Le pronom complément. Pronom complément konusu birazcık karışık. Öğrenciler biraz karıştırıyor. Ee, bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. Biraz uzun bir video ama konu da çok uzun zaten. Pronom complément için ben tamamlama zamiri diyorum. Zira farklı bir karşılığı yok. Türkçe'de o şekilde bir kullanım yok. Eğer ki cümlede bir pronom complément varsa ve fiilin önüne geçiyorsa avoir'da akor yapabiliriz. İkincisi cümlede bir pronom relatif olacak. Şöyle yazalım. Yani bağlaç olacak. Ancak o zaman e, avoir'la çekilen fiillerde akor yapabiliriz. Ama ne var? Complément objet direct olması da çok önemli. Yani fiil prepozisyon almayacak. Aynı trouver fiili gibi. Şimdi fiilin passé composé çekimini Türkçe'ye hangi karşılığı verdiğini yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. J'ai trouvé, ben buldum. Diğer şahıs zamirleri için de siz buradan akıl yürüterek bulabilirsiniz. Gelelim imparfait çekimine. Je trouvais, tu trouvais, il trouvait, elle trouvait, nous trouvions, vous trouviez, il trouvait, elle trouvait. Gördüğünüz gibi çekimleri çok kolay. Şimdi tekrar okuyalım. Ses nerede bitiyor bakalım. Je trouvais, tu trouvais, il trouvait, elle trouvait, nous trouvions, vous trouviez, il trouvait, elle trouvait. Ses burada bitiyor. Imparfait'de çekersek fiil Türkçe'ye ben buluyordum, ya da tekrarı belirtiyorsa bulurdum karşılıklarını veriyor. Tam burada önemli bir ipucu, imparfait çekim ekleri. Bakın ais, ais, ait, ait, ions, iez, ient, ient, bunları çok iyi ezberleyin. Neden? Çünkü bu çekim eklerini biz conditionnel présent'ı oluştururken kullanacağız. Şöyle bir ek bilgi olsun. Conditionnel présent zaten biraz sonra gelecek. Orada göreceksiniz. Geldik fiilin plus-que-parfait yani mişli geçmiş zaman çekimine. J'avais trouvé, tu avais trouvé, il avait trouvé, elle avait trouvé, nous avions trouvé, vous aviez trouvé, ils avaient trouvé, elles avaient trouvé. Şimdi tekrar okuyalım. J'avais trouvé, tu avais trouvé, il avait trouvé, elle avait trouvé, nous avions trouvé, vous aviez trouvé, ils avaient trouvé, elles avaient trouvé. Gördüğünüz gibi avoir'la çekerken plus-que-parfait'de trouver fiili için yine bir akor yapmadık. Zira bakın buradaki durum tamamen geçerli. Ayrıca gördüğünüz gibi yine plus-que-parfait'i oluştururken avoir'ı auxiliaire olarak kullandık. Ama hangi zamanda çekimi? Imparfait'de. Ve yanında yine ne var? Passé composé'de olduğu gibi participe passé var. Şöyle yazalım. Le participe passé. Zaten burada yazmıştık. Gördüğünüz gibi passé composé ve plus-que-parfait'in oluşturulma mantığı, kullanım mantığı birbirine çok benziyor. Dolayısıyla eğer ki bu konuları tam olarak bilmiyorsanız benim kanalımdaki önce passé composé videosunu izleyip çalışın. Sonra da plus-que-parfait videosunu izleyip çalışın. Geldik fiilin futur simple çekimine. Futur simple basit, düz, gelecek zaman. Hemen yanında kipler başlıyor. Impératif présent emir kipinin présent çekimi. Subjonctif présent istek dilek kipinin présent çekimi. Ve son olarak conditionnel présent yani koşul Şart kipinin présent çekimi. Şimdi futur simple'den başlayalım. Je trouverai, tu trouveras, il trouvera, elle trouvera, nous trouverons, vous trouverez, ils trouveront, elles trouveront. Hemen tekrar okuyalım. Bu sefer ses nerede bitiyor ona bakalım. Je trouverai, tu trouveras, il trouvera, elle trouvera, nous trouverons, vous trouverez, ils trouveront, elles trouveront. Şimdi fiil Türkçe'ye hangi karşılığı veriyor futur simple çekiminde? Yine je çekimi üzerinden yazalım. Ben bulacağım. Gelelim impératif présent'a. Impératif présent emir kipinin présent çekimi. Emir kipinde cümleleri sadece tu, nous ve vous şahıs zamirlerine yönelik oluşturabiliriz. Sen, biz, siz. Diğer şahıs zamirlerine emir kipiyle cümle kuramayız. Trouve, bul. Trouvons, bulalım. Trouver, bulun ya da bulunuz karşılıklarını Türkçe'ye verir. Bir defa daha okuyup geçelim. Trouve, trouvons, trouver. Geldik fiilin subjonctif présent çekimine. Şimdi subjonctif çekimlerinde bakın başında que var ve şahıs zamiri var. Halbuki emir kipi çekimlerinde, cümlelerinde şahıs zamiri olmaz. Zira mesela nous, şunu şuradan alalım. Nous trouvons desek deklaratif, bilgi veren basit bir cümle olur. Biz buluyoruz olur anlamı. Yani gördüğünüz gibi emir kipi olmaz. Ancak sübjonktif istek dilek kipi çekimlerinde şahıs zamirleri var. Ayrıca bütün şahıs zamirlerine sübjonktif ile cümle kurabiliriz. Şimdi bu bilgiden sonra çekimlerine bakalım. Que je trouve, que tu trouves, qu'il trouve, qu'elle trouve, que nous trouvions, que vous trouviez, qu'ils trouvent, qu'elles trouvent. Tekrar okuyalım, hem de ses nerede bitiyor bakalım. Que je trouve, que tu trouves, qu'il trouve, qu'elle trouve, que nous trouvions, que vous trouviez, qu'ils trouvent, qu'elles trouvent. Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım.
Que je trouve, ben bulayım gibi bir karşılık verir. Genel olarak sübjonktif cümlelerinde, Y D S gibi sınavlarda çeviri sorularında sin, sın gibi karşılıkları arayın. Mesela qu'il trouve, şöyle çekelim, o bulsun. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Geldik conditionnel présent çekimine. Je trouverai, tu trouverais, il trouverait, elle trouverait, nous trouverions, vous trouveriez, il trouverait, elle trouverait. Tekrar bir okuyalım. Je trouverai, tu trouverais, il trouverait, elle trouverait. Bakın sesin bittiği yer aynı. Fiilin çekimi farklı harflerle bitiyor olsa bile. Nous trouverions, vous trouveriez, il trouverait, elle trouverait. Burada, burada, burada. Ses hep aynı yerde bitti. Nous ve vous çekiminde ses biraz değişiyor. Nous trouverions, vous trouveriez diye. Bir önceki sayfada imparfait'de imparfait çekim eklerini ezberleyin demiştim. Bakın. Ais, ais, ait, ait. Tam olarak böyle ezberleyebilirsiniz Türkçe. Ions, iez, aient, aient. Conditionnel présent'ı oluştururken imparfait eklerini kullanıyoruz. Şuraya bir yazalım. Imparfait diye. Peki bu imparfait çekim eklerini neye ekliyoruz? Çok basit. Bakın. Futur simple. Şimdi futur simple'in bu fiilde je çekimini alalım şöyle. Önce şuraya le futur simple diye bir yazalım da sonra devam edelim. Şimdi je trouverai. Gördüğünüz gibi fiilin futur simple çekimi böyleydi. Şimdi şu kısmı alsak. Şöyle. Kalan kısmı atsak. Ve bunu biz conditionnel présent'ı oluştururken kök olarak kullansak, yanına da imparfait çekim eklerini getirsek. Şuradan yazalım. Şimdi je şahıs zamirini koydum. Kök neydi? Buydu. Hemen sonuna ais'i getirirsem je şahıs zamiri için çekimini buluyorum. Hadi tu için de deneyelim.
Hatta il için de aynısını bir yazalım. Çekim kökü bu. Imparfaitleri neydi? Tu için ais, il için ait'ti. Bakalım bunlarla aynı mı? Tamamen aynı. Gördüğünüz gibi conditionnel présent'ı oluşturmak çok da zor değil. Ki conditionnel présent konusunu yine farklı bir videoda detaylı bir şekilde çalışacağız. Ama bu size bir ön bilgi olarak dursun. Bir defa daha okuyalım. Je trouverai, tu trouverais, il trouverait, elle trouverait, nous trouverions, vous trouveriez, ils trouveraient, elles trouveraient. Ve la fin de la vidéo. Geldik videomuzun sonuna. Bu videoda trouver fiilini, yani Türkçesi bulmak fiilini farklı zamanlarda çalıştık. Farklı zaman çekimlerine ve telaffuzlarına baktık. Bu seride, yani La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français, bu seride Fransızca'da en çok kullanılan yüz fiilin tek tek en çok kullandığımız zamanlarda çekimlerini çalışıyoruz. Bu çalışmanın bir de öncesi var pek tabii. Farklı bir videoda daha önce Fransızca'daki en sık kullanılan fiiller diye şöyle yazalım. Fransızca'da zaten kartını ekleyeceğim. En sık kullanılan yüz fiil diye çıkartmıştık. Sıralamasını yapmıştık. Yani en çok kullanılandan yüzüncüye kadar. Hem de fiillerin prepozisyonlarını yazıp mantıklarına bir bakmıştık. Şimdi o yüz fiili bu seride tek tek çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.